Pasliga'da gecenin üçüncü maçında bir tarafta Neverkusen, diğer tarafta Mimar Sinan F C vardı. Ee, çekişmeli bir mücadele, kıran kırana geçti derbi tadında. Ee, beş ikili bir galibiyet aldınız. Tebrik ediyoruz Mustafa, kaptan olarak. Ee, bugün e, sahada yedi kişi üstüne düşen görevi eksiksiz yerine getirdi. Haklı bir galibiyet geldi. Tebrik ediyoruz. Maç sonu görüşlerini alalım.
Bugün liderle oynadık. İyi takım vardı karşımızda. Biz de iyi konsantre olduk. Bütün arkadaşlar iyi mücadele etti.
Aynen.
Dediğin gibi hak ettiğimiz bir galibiyette.
Onu da fark ettim.
Karşı tarafta güzel mücadele etti. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Böyle devam inşallah.
Tebrik ederiz. Neverkusen ve Mimar Sinan F C'ye centilmenlikten ötürü teşekkür edelim. Bundan sonraki maçlarda da başarılar dilerim. İyi akşamlar. Sağ olun.